Kıymetli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Argox O S iki yüz on dört Plus model barkod etiket yazıcımız var. Bu yazıcımızı bilgisayarımıza U S B kablodan bağladık ve sitesinden sürücülerini ve yardımcı programlarının kurulum dosyasını indireceğim. Bu, e, çıkışı U S B kablo çıkışı normal yazıcı kablosudur aslında. Sonuçta bu da bir printer. Bilgisayarımıza bağladık. Buradan power kablosu taktık ve burada da güç düğmemize basıp makinemizi açtık. Şu anda bilgisayarımızda kurulu değil. Windows onda takınca U S B kablosunu algılıyor. Fakat kendi kendine yüklese de bazı yazıcıları bu biraz zaman alıyor ve kendi kendine yüklediği yazıcılar da, e, iki üç gün sonra, e, bir kere çıktı yolluyorsunuz alıyor, ikinciye yolluyorsunuz takılıyor, beklemeye alıyor. Onun için her zaman güncel sürücülerini indirip kendiniz yüklemeye çalışın. Şimdi makinamız, e, açtık. Şurada power ışığı var. Burada da yani okuyor mu? Bir iş yolluyoruz, yazdır diyoruz. Eğer ki, e, yazıcı onu vermiyorsa, yazdırmıyorsa bu yanıp yanıp sönüyor, hataya geçiyor. E, zaman zaman çok sıkıntılık bir durum yaşarsanız hemen şurada bir tuşumuz var. Bunu, e, bastığımız zaman, e, bir tane bir tane de yazdırıyor. Ama bunu en çok kullandığımız, e, alan yazıcımız şu anda arızaya geçti. Böyle sıkıntılar verebiliyor bazen. Bu durumda bu fade tuşuna uzunca bir süre basılı tutarak basılı tutuyoruz, basılı tutuyoruz, basılı tutuyoruz, basılı tutuyoruz. Evet, şimdi makinemizi resetlemiş olduk. Sıfırlamış olduk tüm işleri, ayarlarını ve şu anda sorun gitmiş oldu. Hatta açıp kapa-, kapatıp açalım ve Ee, bizim makinemiz bu normalde arızaya geçti. Onun için e, şu anda ben e, bir şeyler deneyeceğim üstünde aslında ama denemeden sizlere de yazıcıyı tanıtıp kurulumunu, driverlarını indirmeyi, yardımcı yazılım kullanacaksınız. Onu indirmeyi, ayarlarını yapmayı ve karşılaşabileceğiniz sorunları bağlamayı ve etiket ölçünüze göre ayar yapmayı göstereceğim sizlere. Şimdi etiketiniz biterse nasıl değiştireceksiniz? İçi bu şekilde makinamızın. Burada etiketi taktığımız yer var. Hemen şurada da e, oturtma alanı var iki taraftan. Bunu da kaldırıyoruz yalnız. Şurada beyaz başlıklar var iki tarafta da. Buna normalde iki elimizi aynı anda ittirmek lazım. Şu an tek elim telefonda. Şurada da mandalı var. Ortasından geçiyor. Ee, bunu aynen e, burası için de söylüyorum. Bu oynanabilir. Bunu e, sola doğru yapıştırarak bunu da tutsun diye dibine getiriyoruz. Ama ne çok sıkacak ne gevşek olacak. Tam kıvamında olacak yani. Aynen e, bu ikisinin ortasından geçecek. Ne çok sıkacak ne de e, gevşek bırakacaksınız. Gevşek bırakırsanız böyle böyle e, yazdır dediğiniz zaman e, bu şekilde yamuk falan çıkabilir. Onun için tam kıvamında olacak. İşte burada lastik oluyor. Bunlar zaman zaman e, aşınıyor. E, değişmesi gerekebiliyor. Şimdi bunu kapatıyoruz. Diyelim bu e, barkod etiket kağıdımızı taktık. Sonra bunu da iyice bastırarak tık diye sesi çıkıyor. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Şimdi bilgisayarımızdan işlem yapacağız. Kıymetli dostlarım, şimdi yazıcı ayarlarına gireceğiz. Yazıcımızı bir teyit edeceğiz. Bilgisayarımız algıladı mı algılamadı mı?
Algıladığını görüyoruz. Şayet ki bizim U S B sürücümüz U S B üç sıfıra taktık. Sürücümüz güncel değil ya da aradaki U S B kablosu bozuk olduğunu düşünün. Bu sefer bu görünmeyecekti. Biz nasıl olsa yazılımını kurmadık diye boş yere uğraşacaktık. Sonra çıktı almayı deneyecektik. Takılacaktı falan filan. Yani bilgisayarın bunu görmesi algılıyor demek. Şimdi sitesine girip driver'ını indireceğiz ve sonra ayarlarını yapacağız. Etiket ölçüsüne göre. Sonra birkaç ayarı daha var. Onu göstereceğim. Sonra çıktı alabileceğiz. Buradan download dedik. Barkod yazıcılar. Buradan modeliniz sizin neyse, mantık aynı mantık. Ayarlar benim göstereceğim ayarlar. Siz sadece buradan yazıcınızın modelini bulup indirin sürücüsünü. Benimki O S serisi iki yüz on dört Plus. Burada sürücüler dedim. Windows onu gördüm. iki bin yirmide çıkmış. En güncel sürücüsü bu. Bunu indir dedim dosyayı. Kendi sitesindeyiz. Başka bir siteye girmeyin. Buradan da yazılım dedim. Yazılım kursanız da olur, kurmasanız da ihtiyacınıza göre. Şimdi bu şu demek. Şimdi bu barkod yazıcıyı bir iş yerinde kullanıyorsunuzdur. Diyelim bir teknik servistesiniz. Size arızaya getirilen cihazlar oluyor. Vatandaş getiriyor, sizden cihaz almış. Garanti kapsamında ya da e, desteği sizde. Ürünü aldınız e, tamir etmek için e, bir servis formu dolduruyorsunuz. E, normalde ben şu anda kafadan örnek veriyorum. O servis formuna işlemi aldıktan sonra tık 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 en sonunda yazdır diyorsunuz. Üstüne bir barkod yapıştırdığınızı düşünün. Üstünde de barkod kodu var. Ne diyorsunuz vatandaşa? Bu barkod kodundan e, ürünü sorgulayabilirsin. Durumunu öğrenebilirsin adım adım diye. E, aynen bu amaçla kullanıyorsanız bu yazılıma ihtiyacınız yok. Çünkü o iş yerinizin ana programına e, şey e, yani işlemi orada yapacağınız için oradan yazdır diyeceksiniz.
Bu barkod printer'dan çıktıyı alacaksınız. Ha, bu e, yardımcı yazılımları ne de kullanabilirsiniz? Diyelim bir Word belgesi oluşturuyorsunuz. E, şimdi bilgisayarınızda Word belgesi yok. Size Word belgesi geldi. Maille bir yazı geldi. Açamıyorsunuz diyelim. E, neye ihtiyaç duyuyorsunuz? Word Office programının bilgisayarınızda yüklü olmasına. O şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi diyelim bir yerlere zarf yolluyorsunuz, tebligat yolluyorsunuz. Değişik değişik isimler. Hani postadan zarf gelir, arkada etiket yapışık olur. Bu e, büyük etiketler de olabilir. Genelde büyük e, isim, adres falan yazıyor. İşte o etiketlerin düşünün yani günde yüz kişiye posta yolluyorsunuz. yüz kişinin adı değişecek. Yani isim soyisim yazıyorsunuz, adres yazıyor, elle yazmak yerine işte bu yardımcı programlar gibi bir şey kullanırsanız orada standart bir şablon oluşturuyorsunuz. Makinenin içindeki etiketin ölçüsünde. Orada e, işte P T T'de çalıştığınızı düşünün. Aynen hemen ismi değiştiriyorsunuz, yazdırıyorsunuz. İsmi adreslerini değiştiriyorsunuz. Yaz, şablon kalıyor. Hemen yazdırdığınız ismi siliyorsunuz. Bir daha o mantıkla düşünün yani. Buradan da bunu indirin. Şimdi bu yazıcımızın driver'ı, sürücüsü yani. Bunu çalıştırıyoruz. Kabul ediyoruz. Burada e, nereye çıkaracağını söylüyor bize. E, masaüstü Argox iki bin yirmi diye son diyoruz. Buradan internet tarayıcısını açtık. Bunu şu anda U S B'den gördü, tanıdı. Bunu paylaşıma da açabilirsiniz. Bir ikinci kişi kullanacaksa, yani bir odada başkası da kullanacak. Kendi makinesinden yollayacak. Sizin e, cihazınız, bilgisayarınız üstünden paylaşım verebilirsiniz. Buradan son dedik.
Şimdi gelelim yazıcılarımıza. Şimdi burada normal şartlara göre yazıcımızı kurduk. Burada yapacağımız ayarları göstereceğim. Sağa tıkladık. Yazıcı özellikleri dedik. Burada tercihler kısmı var. İlk gelen sayfada bakın. Yazıcı özellikleri, tercihler. Burada belli ölçüler var ama biz etiketimizin ölçüsü neyse hiç de bilmiyorsak elimize cetveli alırız, enine boyuna ölçeriz. Şimdi benim makinem etiketim elliye otuz. Buraya bir isim verirsiniz. elli milimetreye otuz milimetre. Benim şu şekilde. Buna tamam dedik. Başka bir yerde oynamıyoruz. Şimdi buradan hemen sağ tarafına stok diyoruz. Asıl bunlar da önemli ayar. Eğer ki şu etiketinizle e, buradaki ayar tutmuyorsa, diyelim böyle geldi. E, etiketinize göre ayarlamadınız. Ne kadar yazdır deseniz de o birikecektir, hata verecektir, çıktı almayacaktır. Buradan uygula dedik. Stok dedik. Etiket sensörü. Burada etiket aralığını seçiyoruz. Yazdırma yöntemi doğrudan termal diyoruz. Burada da yazdırma sonrası işlem, burada da kes yapıyoruz. Uygula, tamam. Bu şimdi birinciydi. Nasıl diyeyim? Bu yazıcıyı gelişmiş de yazdırma varsayılanı dedik. Aynı işlemi burada da yapacaksınız ama burada etiketi oluşturduk. Sadece alttan seçiyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam demeden buradan etiket aralığı, doğrudan termal, kes. Aynen böyle olacak. Uygula, tamam dedik. Buraya da tamam dedik.
Şimdi ayarlarımızı yaptık. Kontrol edelim. Sıkıntı yok. Şimdi sınama yazdırdık. Testimiz çıktı. Gayet düzgün şekilde. Bir daha yazdırdım. Aynen telefonla çekip göstereceğim zaten. Ve tamam dedik. Eğer ki bunu kullanan personel sadece e, peş peşe işlem yapıp buradan çıktı alacaksa, yani etiketten çıktı alacaksa, başka bir normal yazıcıya tanımlıysa her seferinde seçmemesi için bu yazıcıyı buradan üstüne sağ tıklayın. Varsayılan olarak ata deyin. Direkt ilk yazdır dediği bundan çıksın. Ee, diyelim A dört boyutunda normal başka bir çıktısını alacak. Onu da yazdır dediği zaman tabi buradan demiyor. Diyelim bir belgede, diyelim belge bulabilirsek göstereyim. Ben şimdi bunu varsayılan yaptığım için otomatik geldi. Direkt yazdır dediğim zaman bu etiket yazıcısına yollayacak. Ama buradan e, diyelim bu şekilde çok çıktı almıyorsam, devamlı işim barkodlaysa varsayılan barkodu yapın. E, öbür türlü buradan seçeceksiniz. Diğer yazıcı varsa ona yollayacaksanız seçeceksiniz, yazdır diyeceksiniz, o kadar. Ve şimdi de yazılım indirmiştik. Ona bakalım. Yazılım da burada. Kurulumunu yapalım. Burada Windows sürücüsü dedik. Tamam dedik. Burada U S B'den yazıcıyı gördü. Bunlar yardımcı programlardan biri. Eğer ihtiyaç duyarsanız bilginiz olsun diye gösterdim. Bu şekilde metin düzeni olarak e, kullanılma özelliği varmış. İşte e, buraya siz kendiniz metin oluşturarak yazdırma özelliği varmış. İki boyutlu yazıcımız burada. Zaten yüklediğimiz zaman ayarlarını yapmıştık. Şimdi deneme bir çıktı yollayacağım. Gördüğünüz gibi tam test kağıda sığıyor. Düzenli bir boyutta. İşte bunu e, bu şekilde düzgün çıkarmasının nedeni şu tercihlerde mesela ayar yapmıştık. Ondan şimdi deneyelim. Ayarını bozdum. Gördüğünüz gibi kafayı yer gibi oldu. Geri ayarını alayım. Ve bu videoda göstereceklerim bu kadar. Sizlerin eğer sorununuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Destek isteyebilirsiniz. Uygun oldukça dönüş yaparım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.